Canı yerine gelsin. Allah'ın sevgili kulu olsun. Ebedi kokuriye naşladı balımızı. Canım sorar mısın şuradan sana zahmet? Ben acile gireceğim de evrağı versen bana öğrenir misin? Ben buradan nereden takip edeceğim işte? Sen biliyor musun?
Hayır.
Hani şuradan bir sorsana. Numaramı nereden takip? Hocam merhabalar.
182 şuradan ortadan takip edeceksiniz. Tamam, sonuç mu verdiniz?
Yok, 182.
182'den ortadan.
İsim okunuyor mu?
Kontrol edildiniz mi?
Yok, buradan şey yap.
İsim şey yapacaklar. Burası tahlilleri takip ediyor.
Tamam. Tamam hocam. Teşekkürler. Kaçının şeyi
Ne yapıyorsun?
naşladı gitti. Ebedi kokuriye naşladı. Lıkmıyorlar.
5 dakika doktora götür.
Şu kacı. Ya. Ebedi kokuriye naşladı. Kızı. Lıkmıyorlar.
Hulusi Bolkov, muayene 2.
Kacıya diyorlar ki şey. Ablacığım doktor hanım dedi ya yaşıyor bir şey olmadı dedi ya abla, sen kendini serin tut kalbini gönlünü. Öyle dedi ya. Yani. Aha. Tabii.
Allah'ın izniyle kurtulacak. Allah sana bağışlayacak. Kurban oldum Allah. Ebedi kokuriyen haşladı dalıkmıyorlar. Abla ben buradayken de duydum. Dedi ki doktor hanım. Şu an dedi hani daha vefat etmedi dedi.
Ha, bir şey demek.
Tabii canım yani abla rahat ol. Allah kurtaracak. Kurban oldum Allah. Hı hı.
Gelin bir çay içelim ondan sonra gel.
Merhaba.
Hadi gelin. Altında aramam var.
Amerika'da.
Dünden beri uykusuzmuş. Dedi tamam sen uzan ben kapıda oturayım dedi. Ben de kapıda oturdum.
İşte efendim.
Kim bu?
Ebedi kokorik kimin başına geleceği hiç belli olmuyor.
Niye? Allah.
Ya.
He.
Gencecik daha.
Şeye inanmadım. Ya yok ya.
Ölümün genci yaşlısı olmaz diye düşünüyorum.
Ama onlar demedi mi size?
Bir de iğne yapılacak.
Çocukların beşe verecek, çaresine bakın bilmem ne.
Ona da yeni Ben de o anda hazırlık yoktu. Ondan sonra he? Nerede? Nereye? Kola mı?
Evet.
2500 dedi bana ya. Daha bir ay olmadı 2500 dedi.
Evet, aynen.
Hayır abla 2500 dedi ya.
Evet ya, bakmak zorunda değil ki.
Şeyle konuştum ben ya. Buraya arabayla geliyormuşlar. Tamam 2500 dedi bana ya.
850 değil mi ya?
He. 2500 dedi bana. Bilmiyorum. Şey mi? Hangi hangisi yönlendirmişsiniz? Ben bir şey Özlem Hanım.
Yeni şey. Hayır şey.
He.
Gerçekten zor.
Ha. Demek ki battılar diye.
Ama.
Birine de 7,5. Şeyde, neredeydi ya?
Ama madem bak candan çocuk istiyorsan, candan şey istiyorsan işinden emekliliğin dolmuş.
Şehir hastanesinde yönlendirmişler 7,5 milyar aldı.
Ayrıl otur çocuklarına bak.
Benden de 7,5 istediler o zaman geçen sene. Yaptırmadım.
He. Yani az bul az ye, çok bul çok ye, otur çocuğuna bak.
O mu vuruyor acaba diye düşündüm.
He.
Kortizon iğnesi vurdurdum bir de yaptırdım o zaman.
E çıktım ne yapayım? Hastanenin içinde mi sigara içeyim?
Hı.
Ama ondan sonra bu kolumun ağrısı rahatladı değil mi?
Hı.
Burada kahve içiyorsun, çay içiyorsun, sigara içiyorsun.
Hı.
Abla ya
Üzüldüm, ağladım yani kadının kızı.
öyle dere döner bir
Hı. Ay.
Evi de kokuruyen açladı.
damgayı vurduk.
Hı
Bir de
Döner döner
hı.
annesine de lıkmıyorlar.
dönere damgayı vurduk mu? İşe de giremiyorum. Dışarıda. Bakkala bile kapattılar bize.
Nasıl annesinde hadi kalp varsa o da mı gitsin?
Hı.
Nereye gidiyor?
Ama.
Murat'tan mı?
Bu kadar mı saçmalıyorsunuz?
Kayınço benim. Torpil akrabası ya o Murat. Bak gidiyorum buna dalga geçiyor.
Hı. Tabii canım ya o kadar da saçmalık ya. İşine gelirse iyi, işine gelmezse yok. Ne güzel la. He. Madem paran çoksa, pulun çoksa otur çocuğuna bak. Ver parasını bak. Yani. Ya Allah. Çok saçmalık vallahi. Bence saçma buldum vallahi. Onu Allah bilir ya. Bir şey bilemem.
Sigaramı yarım içim gideceğim. Şimdi çağırırlar beni. Çağırırlarsa zaten anons geliyor bana.
Hı.
Bacım da orada, yeğenim de orada. Hmm.
Ya karışacak ne var ki karışacak hiçbir şey yok. Hı hı. Ya herkesin kazancı kendi şeyi kendi şeyi bize ne diyor yani. Hı. Hı. Neyse Allah sağlık versin de abla boş ver.
E tamam da ya kız birkaç kişi var da onlar ebedi kokuruyen haşlamıyor.
Yok hiç konuşmadım. Bir ararım diyorum, bir arıyorum, bir arayayım diyorum, unutuyorum, arayayım diyorum, şey yapıyorum.
İnşallah haşlasın da ben de şey yaparım.
Bir arayayım bari. O normal içince ben arardım ama niye aramıyor?
Bayram ederim vallahi. İstediğim kişiler.
Hmm.
Ha. Eninde sonunda haşlayacaklar.
Niye?
Duyacağım. Yok canım, cezaevi falan istemiyorum onları.
Hmm. Demek ki iyilik yaramıyor, dostluk yaramıyor demek ki abla.
Cezaevinde karavana var. Yemek var. Dışarıdan daha iyi korunuyor mahkum.
Hmm. Neyse hayırlısı olsun ne diyeyim. Allah sağlık versin de abla.
Olan mahkumların ailelerine oluyor, ziyaretçilerine oluyor.
İyi hadi abimi bir ara o zaman. Hadi, hadi görüşürüz.
Karavana bile onlara ebedi kokuruyen açlatsın. Kurban oldum Allah. Ha şu hastanenin önündeyim. Ha.
Hayır, ya ne yiyeceğim ben çok.
Bakın çok.
Kız güzel çıkmıyor muyum da bana gülücük atıyorlar burada. Gel bak hele.
Güzel çıkıyorsun.
Gel merhaba desene. Aa. Ay birisi bana mahsus yapıyor ha.
Ya ne haber ne?
Gel gel. Vallahi bak.
Ya, kusura bakma da şey açamadım.
Gel.
Ben hastanedeydim de. Abim olan ameliyat oluyor ya kıl dönmesinde. Bir de ya bir de şey abimin öbürü olan taburcu oldu dedim ya. O da kalp krizi geçirmiş gece yeniden hastaneye yatmış.
Burada mı?
O yüzden şey yapamadım ya, görüntülü arayamadım, açamadım daha doğrusu.
Geçmiş olsun.
Hı hı. Tam o yüzden, yoksa şimdi arardım ben Bade'yi de. Daha almadılar ya, onu bekliyoruz. Ondan sonra ki orada şeydeydik, öbür taraftaydık, oradan da buraya geldik. Oğlan yoğun bakıma aldılar, yoğun bakımda yatıyor. Tamam, hadi öpüyorum ben seni, sonra konuşuruz, eve varınca ararım. Tamam. Tamam, öp benim yerime. Hadi görüşürüz canım. Telefondaydım da anlayamadım ne oldu dediniz.